Evet, şimdi bu iki kutu kaldı. Üstünü tabii ki yine kağıtla kapattım. Evet, bakalım bu kutunun içinden ne çıkacak. Evet, açtım. Bu kutu da hafif. Şöyle yapayım, adres kısmı gitsin. <laughs> Bu da selpak. <laughs> Teşekkür ederim. Kaç tane selpak olmuş? Ya özür videosu ne? Ben birazdan kalp falan mı yapsam, ne yapsam acaba? Kaç tane selpak kalmış? Burada bir, burada iki, burada zaten iki tane e, minik e, rulo, büyük olan dev, dev rulo, selpak şey solo, burada da solo. Ay maşallah. <laughs> Teşekkür ederim. İsteklerimi böyle e, beni sürpriz bir şekilde kırmadan gerçekleştiren sevgilim şükürler olsun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.